14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve 28. Milletvekili seçimlerinin yapılmasının ardından partilerde hareketlilik gözleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği genel seçimleri için aday adaylığı başvurusu bugün resmen başladı. Parti genel sekreterliklerinden il örgütlerine gönderilen bildiriye göre 30 bin lira olarak belirlenen başvuru için kadınlar, gençler ve %40 veya üzeri engeli bulunanların 15 bin lira ödeyeceği kararlaştırıldı. Öte yandan aday adaylarından 3'er bin lira dosya ücreti alınacak olan başvuru süreci 20 Mart'a kadar sürecek. Kahramanmaraş merkezli depremlerin hissedildiği Malatya, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adıyaman ve Hatay'da başvuru yapılacak adaylardan başvuru ücreti alınmayacak.